Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere IP güvenlik kamerası nasıl bağlanır? Yani kendi en çok kullanılan dilimizde de bebek bakıcı, hasta bakıcı güvenlik kameraları nasıl bağlanır, nasıl izlenir, özellikleri nelerdir ondan bahsedeceğim. Elimizde Xiaomi güvenlik kamerası var. Home Security Kamera 360 derece dönen 1080p görüntü çözünürlüğü olan bir güvenlik kamerasından bahsedeceğim. Öncelikle güvenlik kamerasını açmadan size şöyle bir bilgi vereyim. Xiaomi veya diğer markalar, yani internette satılan bütün markalar çoğunlukla bağlantıları bizim göstereceğimiz şekilde. Xiaomi'yi açtığımız zaman şöyle kendine ait bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Bununla bir işimiz yok. Çoğu zaten İngilizce vesaire yazıyor. Çok da anlaşılır bir şekilde yazmıyor. Şöyle de göstereyim. Şöyle bir kutumuz var. Ben daha önce açtım bunu. Şu kameramızın bağlantıları, dübel ve vidaları. Bunu tavana monte edebilirsiniz veya herhangi bir dolabın üzerine vesaire koyabilirsiniz. Şöyle içinden Samsung şarj aleti ucu tarzında bir kablomuz çıkıyor. Yaklaşık 3 metre civarında bir kablo. Şöyle de IP kameramız çıkıyor. Bu 360 derece dönüyor. Ses ver, ses kayıt alma özelliği. Aynı zamanda sesi siz canlı olarak dinleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda cep telefonunuzdan bunun sesi de aktarabiliyorsunuz. Yani konuştuğunuzda kamera karşı tarafa iletiyor. Şimdi içinden adaptör bağlantısının ucu çıkmadı. Yani 12 volt dönüştürücümüz çıkmadı. Biz bunu herhangi bir telefonda kullandığımız bir adaptörle takıyoruz. Şimdi bunu elektriğe bağladığımız zaman şu arkasında Xiaomi'nin bir reset, bir de Samsung şarj aleti ucu tarzında bir ucumuz var. Bunu takıyoruz. Şimdi sarı lambamız yandı. Herhangi bir tepki göstermiyor kamera. Şu arkasındaki reset işaretini basılı tutuyoruz. Evet. Kameramız aktif oldu. Şimdi bize kendi İngilizce olarak özelliklerini söyleyecek. Evet, bitti. Mavi mavi işaretimiz yanıyor. Evet arkadaşlar, kamerayı açılışını yaptık. Enerjisini bağladık. Şu an kamerayı bağlayacağız. Apple'da App Store'da Mi Home, yani Mi Home programını telefonumuza indiriyoruz. Daha önce ben bunu indirdim ve aç diyorum.
Daha önce indirip denediğim için size işte mikrofona izin ver, kameraya izin ver tarzında izin vermek için bilgiler isteyecek. Bunlara izin verin. İsterseniz siz buradan kayıtlı kullanıcı kısmından üye olabilirsiniz. İsterseniz yani eğer telefonunuzda Facebook şeyiniz varsa Connecting Facebook deyip bağlanabilirsiniz. İzin ver diyor, sürdürüyor. Devam diyoruz. Tekrardan Facebook'a bağlanıyorum. Evet, şu an Facebook'la bağlandım. Şimdi giriş yaptık. Cihaz eklemeye basıyoruz. Burada bize hangi kamera olduğunu soruyor. Yani Xiaomi'nin birçok IP kamerası var. Yani videonun başında da size söylediğim gibi bunu sadece Xiaomi IP kamera olarak değerlendirmeyin. Yurt dışından AliExpress'ten veya Gang gibi sitelerden aldığınız bütün IP kameralarının, yani bebek bakıcı kameralarının çoğunluğunun kurulum videoları aynı şekilde. Yani wireless siz ürünü telefonunuza aktarıyorsunuz bilgilerini. Aktardıktan sonra da wireless'la birbirine eşleştiriyorsunuz. Uzaktan erişim sağlıyorsunuz. %100 hepsi aynı. Tabii ki bu Mi Home olur veya Netron olur veya işte bilmem ne olur veya farklı farklı programlar olabilir ama kurulum videolarının çoğunluğu hepsi aynı. Yani barkodla oluşan bir şey. Burada bize 4-5 tane Xiaomi'nin işte hangi kamerasının kurulumunu yapacaksınız diyor. Bizim aldığımız kamera Mi Home Security kamera 360 1080 diye geçiyor. Şunu tabii burada var. Evet, cihazı taktıktan sonra yönergeleri takip edin diyor. Buradan onay veriyorum. Sonraki diyorum. Şimdi burada bağlı olduğumuz Wi-Fi parolasını girin diyor. Ben kendi Wi-Fi parolamı giriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi QR kodu okutunuz kısmı geldi.
Waiting for connection.
Kameraya, yani şuradaki telefonumuzdaki QR kodu kameranın lensini okutuyoruz. Herhangi bir şeye basmıyoruz.
QR code scanned successfully. Connecting. Please wait.
Evet, şu an okudu. QR kodu gördü.
Connection to Wi-Fi completed. Pairing to account completed.
Evet.
Device online.
Şuradaki device online diyor. Yani aktif edildi. Şuradaki demin sarı yanıyordu. Yani sarı yanıp yanıp sönüyordu kameranın yukarısında. Şimdi mavi düz yanmaya başladı. Ve daha sonra telefonumuzdan sonrakine tıklıyoruz. Biraz bekletiyor.
Wi-Fi'den telefona bağlanmaya çalışıyor. Evet, bitti diyor. Bittiyi tıklıyoruz. Atla diyeyim. Cihaz adı diyor. Yani ev yazabilirsiniz veya işte siz kafanıza göre herhangi bir şeyi buradan cihaz adını seçebilirsiniz. Türkçe zaten. Sonraki diyoruz. Buradan başlayalım diyoruz. Evet, şu an görüntümüz geldi. Şuradan sağ sol kısmından PTZ dediğimiz, yani sağ sola yukarı aşağı motorize bir şekilde kontrol ediyor. Burada HD, low, out, yani HD olarak izleyebiliyorsunuz veya slow olarak daha hızlı bir görüntü alabiliyorsunuz. Aynı zamanda biz buna Wi-Fi'ye bağladığımız için yani kendi telefonumuzun internetinden gösteriyorum şu an. 4G yazıyor zaten. Wi-Fi'yi kapattım ve diğer odaya aldım kamerayı. Şu an her tarafı, diğer odanın bütün her tarafını görebiliyorum. Aynı şekilde normalde telefonumuzda da zoom yaptığımız gibi şu şekilde zoom da yapabiliyorsunuz. Gerçekten görüntüsü çok güzel. Ve şunu da size söyleyeyim. İsterseniz normalde kameranın içinde SD kart takabiliyorsunuz. Yani 64 GB SD karta 2 güne yakın kaydediyor. 2 megapiksel olduğu için, 1080p olduğu için görüntü çözünürlüğü. Aynı zamanda bu görüntüyü yani izlerken şurada video kısmında videoya tıklayarak buradaki görüntüyü telefonunuza aktarabilirsiniz. Bu bir. Şurada da ses işaretini tıkladığınız zaman, yani eğer hasta bakıcısını izlemek istiyorsanız veya bebeğinizi izlemek istiyorsanız ağlayıp ağlamadığını buradan da duyabilirsiniz. Aynı zamanda da konuştuğunuz zaman, yani şu şekilde açayım. Şurada ara işaretine tıklayarak ayarlara mikrofon erişimi yok diyor. Yani ilk programı kurduğunuz zaman mikrofona, kameraya erişim verin. Mikrofon erişimini verdikten sonra karşı tarafa sesiniz de gidiyor. Ses de alabiliyorsunuz. Çok güzel bir görüntüsü de var gerçekten. Tavsiye ediyoruz. Yani dediğim gibi zoom vesaire de yapılıyor. Dediğim gibi videonun ilk başında sadece bu Xiaomi kameralarına, yani Xiaomi IP kameralarına özel bir şey değil. Normalde de bütün IP kamera sistemlerinde, yani aldığınız bütün bebek bakıcı kameralarında kurulumların hepsi neredeyse bu şekilde oluyor. Veya deminki kamerayla bizim QR kodu okutmamız yerine altında bir QR kod oluyor. Siz o programla, ya zaten kitapçığında da yazıyor, IP kameranızı o şekilde bağlıyorsunuz. Teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.
Okay.